Ekonominin farklı renkleriyle yola devam ediyoruz diyoruz ve şimdi 2010'da emtia yılı demiştik. Özellikle gıda enflasyonuna bakmıştık. Dünya Bankası'nın da söylediği gibi önlem almak gerekiyor. G20 ülkeleri harekete geçmeli diyorlar. Gıdada rakamlara bakacağız. Burada baktığımızda özellikle buğdayı ithal etmeye başladığımızın tıpkı et gibi buğdayın da ithal olduğu haberlerini yılın son günlerinde sizlere ulaştırmıştık. Evet, nereye doğru bir gidiş var buna bakacağız. Gıdada enflasyon canavarı spekülatör mü diyeceğiz ve hemen konunun uzmanlarına, bu konuda iş yapan, bu alanda yatırım yapan insanlara soracağız. Öncelikli olarak Mehmet Erdoğan'a merhaba demek istiyorum. Sezon Pirinç Yönetim Kurulu Başkanı, Finans Kafe'de telefon konuğum. Mehmet Bey merhaba, Finans Kafe'ye hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Sizle daha öncesinde çok konuştuk ve pek çok neden olduğunun altını çizmiştik. Ama şimdi rakamlar da karşımıza çıkınca, Dünya Bankası da uyarınca, önlem alın G20'de harekete geçsin deyince bir kez daha bakma ihtiyacı hissettik. Buğdayda %84'lük bir artış var 6 ayda. Mısır'da %85, arpa dediğimizde %31 ve devamında da işte pamuk, diğer emtia, petrole baktığımızda da yükselişlerin net bir şekilde olduğunu biliyoruz. Burada gıda dediğimizde soframızda spekülatörün eli mi var? Gıdada enflasyon canavarı spekülatör mü desem siz ne dersiniz? Pek çok neden var. Bunların başına acaba spekülatör mü çekiyor?
Birinci neden spekülasyon mu? Açıkçası bana göre değil. Evet, spekülasyon var tabii. Zaten bu birçok olayın üst üste gelmesinden kaynaklanıyor. Ama özellikle buğday üzerinde bakarsak temel neden üretimdeki bu sene yaşanan kayıplar, iklim dengelerinin sert olması, işte Rusya'daki aşırı kuraklık, en son geçen hafta Avustralya'da yaşanan sel, bunlar dünyanın önemli üreticileri. Nitekim bir rakam vermek gerekirse 2009-2010 sezonunda dünyanın buğday üretimi 680 milyon ton civarındaydı. Bu yılki beklenti 640 milyon ton bu yılki dönemde. Dolayısıyla bir temel neden bir azalma var ama spekülasyon da var mı? Evet, var tabii. Bir de spekülasyondan öte başka bir şey daha var. Ülkelerin kamu otoritelerinde bu tür ürünlerde korumacılık anlayışı çok fazla gelişti. Dolayısıyla bu ürünlerin artışında ya da spekülasyonların temelinde üretim kaybı yanında bu ürünlerin uluslararası dolaşımına getirilen kısıtlamalar var. Bunlar aslında bence en büyük tehlikeli nedenlerden bir tanesi. Örneğin buğday fiyatlarının patlaması, evet üretimdeki gerileme vardı ama daha ziyade Rusya'nın buğday ihracatına yasak koymasıyla tetiklendi. Bu aynı zamanda tabii spekülasyonun da nedenlerinden birisi oluyor. Spekülatörlerin de iştahını kabartıyor. Doğru. Ama dediğim gibi hem üretimde iklim dengelerinden kaynaklanan problemler, bir yandan tüketimin istikrarlı bir şekilde artışı, sürekli artıyor tüketim. Oysa üretimdeki artış işte bu tür kırılmalarla dönem dönem problem yaşayabiliyor. Bunun üzerine bir de kamu otoritelerinin kendi iç piyasalarını korumak adına Üretici ülkelerden bahsediyorum. Dünya piyasalarına mal arz eden üretici ülkelerden bahsediyorum. Mal arzını kısmaları veya tümüyle kesmeleri, dünya piyasalarında dolayısıyla mal arzının da azalması aynı zamanda spekülasyonu tabii beraberinde getiriyor. Dolayısıyla birçok olayın bileşkesi ama altında fundamental olarak iklim dengelerinin bozulmasından kaynaklanan üretim kaybı ve nüfus artışının sürekli olarak nüfus artışı ya da işte Hindistan, Çin gibi büyük nüfuslu ülkelerde biraz da gelir düzeyinin artmasıyla tüketimin sürekli olarak artışı.
Talep çok önemli nüfus artışıyla birlikte ve tabii ki şöyle baktığımızda neden değerli dediğimizde gıdadan kimse vazgeçemez. Kriz yılında bile tasarruf gıdadan olamaz. Böyle bir gerçeklik de söz konusu. Son olarak Türkiye yansımaları dediğimizde nasıl bir yansıma oluyor? Sizin bir demecinize bakıyorum, tarımda takas dönemi başladı diyorsunuz. Bütün dengeler yeniden mi konumlanıyor? Bu fiyatlar dengeleri bozdu mu?
Kastettiğim aslında bu bir önce söylediğim gibi bazı ülkelerin ihracatlarına yasak getirmesi. Çok somut bir örnek var önümüzde. Hindistan ve Mısır pirinç ihracatına yasak getirdi. Aslında bu yıl dünya pirinç üretimi tüketimden de fazla durumda, iyi durumda. Pirinç kendi özelinde bakıldığında çok iyi bir üretim yılı yaşadı. 450 milyon tondan fazla bir üretim söz konusu ki bu tüketimin üstünde. Ancak buna rağmen dünyanın önemli iki üreticisi ve ihracatçı ülkesi olan Mısır ve Hindistan pirinç ihracatına yasak uyguluyorlar şu anda. Bunun temel nedeni buğday, mısır, soya gibi diğer ürünlerdeki artışın bir şekilde pirinci etkileyebileceği endişesi ya da kendi iç piyasalarında fiyatı artan buğdaya karşı ikame etmek üzere pirinci koymaya çabalamaları ve iç piyasadaki fiyatları düşürmeye çalışmaları temel neden.
Hı hı.
Tabii bu aslında dünya piyasalarına yapılan arzın biraz da suni nedenlerle kesilmesine yol açıyor. Kastetmek istediğim buydu.
Evet.
Dolayısıyla işte mesela Hindistan ihracatına yasak koydu ama kendisine yakın bir ülke Bangladeş mal talep ettiğinde ona veriyor gibi. Yani biraz siyasi tercih nedeni olmaya başladı.
Anladım, anladım. Pek çok pek çok etken çıkıyor karşımıza. Bunun nedenlerini şöyle bir halının altına baktığımızda, halının altına süpürülen nedenlere baktığımızda tarım politikaları da her zaman konuşulur, tartışılır, konuşmaya, tartışmaya da devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum Mehmet Erdoğan, Sezon Pirinç Yönetim Kurulu Başkanı, bu konuya dair görüşlerinizi bizimle paylaştınız ve bir diğer isim Reis Gıda Yönetim Kurulu Başkanı.